Arkadaşlar, bugün hava çok soğuk ve yağmur yağıyor. Birkaç güne kadar da hava raporlarında kar yağışı bekleniyor. Burada görmüş olduğunuz gibi canlarıma ben yeni yemekler vermek için buraya geldim. Fakat aşırı derecede üşüyorum ben ve aşırı derecede hava soğuk arkadaşlar. Evinizde kullanmadığınız, evinizde kullanmadığınız yırtık da olabilir. Hiç sorun değil. Sokaktaki hayvanlarımıza ve sokakta kalan kimsesizlere lütfen rica ediyorum, yardımcı olmanızı istiyorum ve dışarıda kalan hayvanlarımıza mama yardımında ve battaniye yardımlarında yardımcı olursanız hepinizden çok çok sevinirim, çok çok memnun olurum ve lafla değil, yürekten, canı gönülden yardımlarınızı, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve şu anda ben burada anca bu kadarını yapabiliyorum, görmüş olduğunuz gibi. Ve ben buraya geldiğimde burası aşırı derecede yağmurdan dolayı su içindeydi, ıslanmıştı ve çek pasta ben bunları çektim ve canlarıma burada kartonlarını şu şekilde yapabiliyorum. Sizin evinizde sıcacık yerde oturup da ay ne güzel hava, yağmur da yağıyor dediğiniz sokaktaki hayvanların gözyaşı, sokakta kalanların gözyaşı. Kar yağdığı zaman karı gördüğünüzde, kar yağışını gördüğünüz zaman ay ne güzel de kar yağıyor bembeyaz dediğiniz zaman bu sizin için sevinçtir. Mikroplar kırılsın, evet sevinç, kar yağışı. Yağmur berekettir, doğru. Fakat sokaktaki hayvanlarımızın bu soğuk havalar, bu yağmur ve karlar gözyaşı. Sokakta kalan insanlarımızın gözyaşı. Hep birlikte el birliğiyle sizden destek istiyorum arkadaşlar. Ben buradayım. Sev Pati olarak, sahipsiz canları olarak sokaktaki insanlar için ben buradayım ve Kadir arkadaşımızla beraber, Murat arkadaşımızla beraber biz buradayız. Sahipsiz canları olarak ve sokakta kalan insanlar olarak ve sokakta kalan hayvanlarımız için sizden destek bekliyorum. Buradan herkese iyi akşamlar.